Onu söyleyeceğim.
Makinesindeki nem acaba nasıl?
Ee, şimdi şöyle, O üç üreten bir makine varmış. Bursa'da kullanmaya gerek kalmadan sadece O üç gazıyla havadan üretilen bir sterilizasyon sistemi var. Çok yeni. Ama kendim sterilizasyon çok da ucuz. İnanılmaz ucuza geliyor.
Hava nemlendirme.
Programını boşalttık onun. <laughs>
Geçen Bursa'da yok. Biliyoruz ya gerçekten.
Bize eğitim verirken de bayağı bir <laughs> zorlamıştınız.
Çok yormuştu kendisi. Geceleyin bile ders vermiş.
Bir şey koyuyorlar işte.
Evet.
Şimdi bunu
Şu. Hemen gösterelim. Bunda var mı? Yok.
şimdi ben sormak istiyorum.
Şu.
Onu ne kadar içeriye e, koyacağız? Bir de uçtan ne kadar çıkması lazım?
Bakın şurada bu pet şişedir.
Bunu.
Ben oradaki şey pet şişenin ağzı kadar. Bakın bu kadar girmesi yeterli.
Pet şişenin içinden çıkmıyor değil mi bu?
Tabii tabii tabii. Yok, pet şişenin içinden bu şey başka bir şey olmuş da şuradan çıkması gerekiyordu. Yandan çıkmış. İçeriye giriyoruz şimdi.
Ellerim şundan mı sıkıyorum yoksa şundan mı?
Yok yok şey fıs fıs daha kolay.
Şöyle yapıyorum.
Evet. Ben de alayım.
Size de vereyim, ben de vereyim.
Lütfen. Hı hı. Onu hiç korkmayın. Hiçbir şey yaparken korkmayın. Ben bu ürünleri zaten şey yaptım. Bunlar eğitim e, için.
Üsttekini alıyorum.
Lütfen alıp açacağız. Çok şey şuraya getirmeyin. Evet. Şimdi onu tamamen açalım şu şekilde. Tabii tabii homojen yapacağız.
Homojen yapmaya çalışıyorum.
Evet. Şurada da tohumumuz var. Şöyle güneşten bu kadar geniş dağılması önemli bizim için.
Peki şöyle yapsam?
Olur.
Hmm.
Herkesin kendi bir el sistemi vardır. O oturur. Çok güzel.
Tohumları böyle hafiften ezebilir miyiz açmak için elimizle böyle?
Tabii tabii biraz böyle yapabilirsiniz.
Böyle hani toprak ufalar gibi.
Her kullanımdan sonra lütfen elinizi alkolle temizleyin. Hı hı. Şimdi bir tane...
Beni.
E, fikir kirliliği var.
Efendim?
Fikir kirliliği var. Mesela bunun ne olduğunu, e, şeyin tohumun olduğunu izah ederek.
Eliniz değsin istiyorum ben.
Hı hı.
Tamamdır. Tekrardan şöyle. Tamam. Siz de pamuklarınızı evde şey yapabilirsiniz. Cam kavanozla e, tencerede kaynattığınız zaman yak. Eğitimde vardı, şimdi notlarda var.
Ee,
Yani ben şu an bayağı eğitim e, şeyini ben P D F'e çevirdim.
Adana'dayım.
Evet hocam.
Hocam vallahi özlemişiz sizi ya.
Sağ olun, eksik olmayın.
Gerçekten muhteşem bir şans yani.
Evet.
Ee, buraya geliş nedenim kırmızı reishi mantarını çok merak ettim. Onu yetiştirmek istiyorum. Ee, burada da e, bunu öğreneceğime eminim. Çok da güzel şeyler öğreniyorum şu an. İnşallah başarılı olacağım. Eskişehir'den bir kız, bayan arkadaşımla geldim. Ee, uzun süredir araştırıyorum kırmızı reishi mantarını. Ülkemizde de sekiz kat daha yüksek olduğunu öğrendim. Ee, o yüzden güzel topraklarımız var. Neden yetiştirmeyelim ki?
E, hocamız gayet e, iyi bir hoca. İşini seven bir hoca. E, ben e, reishi mantarını daha önceden kullandım. E, kullanan arkadaşlarım da oldu. Bu Gano ürünleri sayesinde. E, üretimini de duyduğum zaman internetten merak ettim. Yani çünkü daha önce sadece yurt dışında yetiştirildiği ile ilgili bilgi vardı elimizde. Yani hani e, hocamızla da geldik, ürünleri gördük. Gayet güzel, başarılı. Neden olmasın, biz de deneyelim dedik. Hem ülkemize hem e, kendimize de katkı olsun diye.
Düzce Üniversitesi Geleneksel Tamamlayıcı Tıp Merkezi'nde tıbbi mantar üretimi ile ilgili çalışmalarımızda belli bir aşamaya geldik ve şu anda bu hizmetimizin yaygınlaştırılması amacıyla vatandaşlarımıza tıbbi mantar yetiştiriciliği eğitimleri veriyoruz. Bunun için kurslar düzenliyoruz. Pandemi kurallarına uygun olarak küçük gruplarla yapıyoruz. Bunun dışında ayrıca sağlık personeline mikoterapi kursları da düzenliyoruz. Şu anda tıbbi mantar yetiştirilmesi ile ilgili kurslarımıza oldukça yoğun bir talep var. Biz aslında bölgemiz için düşünmüştük fakat tüm illerden katılım var. Eskişehir'den, Elazığ'dan, Samsun'dan, çok farklı illerden gelip katılanlar oluyor. Küçük gruplar halinde de yaptığımız için yoğun bir talep var. Onun için de sık sık kursları tekrarlıyoruz. Tıbbi mantarların özellikle ülkemizde çok fazla yetiştirilmeyen bazı türlerinin yetiştirilmesine çok büyük ilgi var. Bunların maddi kazançları da uygun olabilir. Tabii ki mantar yetiştirilmesi ve bunların satışı, bunlardan ürün üretilip satılması, bunlar profesyonel konular. Bu konularda da biz bir parça eğitim veriyoruz ve üretmek isteyip de üretip de daha sonra bunlardan ürün geliştirmek isteyenlere de destek oluyoruz. Bu şekilde tıbbi mantar alanında çalışmalarımızı yoğun bir şekilde devam ettiriyoruz. Şimdi mantar, tıbbi mantarlar birçoğu aynı zamanda gıda olarak da kullanılıyor. Gıda olarak kullanıldığında, çok fazla üretici olduğunda tabii ki fiyatlar çok aşırı derecede düşüyor. Sürümden kazanmak söz konusu. Fakat sadece tıbbi amaçla kullanılan mantarlarda fiyatlar daha yükseliyor. Tabii bu mantarlarda satış da zor oluyor. Yani hani vatandaşlarımız bunu bilmiyorlar ama satış da zor. Çünkü gıda olarak satılmadığında bir mantar sadece tıbbi amaçla sadece ihtiyacı olanlar alıyor. E, Ganoderma lucidum şu anda en popüler e, mantar, reishi mantar olarak biliniyor. E, Fiyatı, toptan satış fiyatları yaklaşık beş yüz lirayla bin lira arasında değişiyor. Fakat bundan ürün üretip satıldığında ürünün içindeki miktara göre, satış fiyatına göre çok yükseliyor. Yani bizim merkezimizde Çay ve toz formu olarak üç bin liraya kadar satabiliyoruz. E, piyasada daha pahalı satanlar da olabiliyor. Burada tabii ürün üretip o ürünün son kullanıcıya ulaşması ve gerçekten etkinliğinin ispatlanmış kaliteli ürün olması önemli. Bunlar olmak kaydıyla fiyatta üst sınır bulunmuyor. Çok yüksek fiyatlarda satışı mümkün.